İyi günler. 31 Temmuz 2021 İstanbul Kağıthane Garaj Oto Nissan servisindeyiz. Ramazan Usta'nın yanına geldik. Fuat arkadaşımız da Çerkezköy'den Ramazan araca bakım yaptırmaya geldi. Aracı 2016 Qashqai Platinum Premium. Aynalar fabrikasyon açılıp kapanıyor ama camları açılıp kapanmıyor. Biz buna sadece cam modülü taktık. Şu an gördüğünüz gibi camlarımız aynalarla birlikte açıldı. Kapıyı kilitlediğimiz anda ayna fabrikasyon, camlar da bizim taktığımız modül sayesinde kapanıyor ve biz aynayı kapalı gördüğümüzde biliyoruz ki camlar da kapalı, kapılar da kilitli. Ve şu an kumandadan aç kapa aç kapa yaptık. Kapılarımız kilitli, camlar birer parmak aralı. Tabii şu an rüzgarlık olduğu için tam görünmüyor. Bunun için biz bir parmak daha çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an 4 camımız birer parmak açık ve kapımız kilitli. Şu an aracımız havalandırma modunda. Aracı park ettiğimiz zaman bu şekilde. Ve bir kere kilitlemeye bastığımızda gördüğünüz gibi camlar yine otomatikman kapandı. Şu an araca biniyoruz. Evet, bu Qashqai'de sadece şoför camı tek dokunuşla açılıp kapanıyordu. Bu zaten vardı gördüğünüz gibi. Şu an sağ ön cam, arka sağ cam ve arka sol cam yine aynı şekilde tek dokunuşla açılıp kapanıyor ve istediğimiz noktada gördüğünüz gibi durdurabiliyoruz. Buraya da konfort özelliği geldi. Cihazlarımız 2 yıl birebir değişim garantili. Ona da ihtiyaç duymayacağınızın garantisi. 10 yıl 5000'in üzerinde araç ve sıfır sorun diyoruz. Çünkü biz cihazlarımıza güveniyoruz. Evet, şu an araçtan indik. 4 cam açık gördüğünüz gibi, aynamız açık, kapımız açık. Ve biz kapı kolundaki düğmeden kapıyı kilitlediğimizde artık bizim camlarımız da aynalarımız da kapanıyor. Ve bu Qashqai da artık full artı full olmuş oluyor. Buradan tüm Qashqai ailesine sevgiler, saygılar.